Isparta'nın tam merkezi, kentin simge camilerinden birinin önündeki ana caddede iş makinasıyla kazı başladı. Belediye personeli kılığındakiler kazı sırasında hem su hem de doğalgaz hattına zarar verince her ikisi de kesildi. Mahallelinin belediyeyi aramasıyla 3 zanlının foyası ortaya çıktı. Üçünün de defineci olduğu anlaşıldı.
Nerede altınlar?
Ha? Nerede olacak? Burada! Define şuralarda bir yerde.
Belediye ekibi rolü oynadılar, şehrin ortasında kazı yaptılar, define arıyorlardı.
Ne diye kazıyordunuz? Koca şehirde hiç ağaç yok gibi bir şey. Sevabına bir ağaç dikelim dedik.
Isparta merkezindeki Kadir Bey Camii önünde bir grup define olduğundan şüpheleniyordu. Kendilerince belirledikleri yerde kazı yapmak için harekete geçtiler.
292, 293, 294, 295, 296, 297, 298, 299, 300. Aha burası.
Akıl almaz bir plan yaptılar. İş makinesi tutup belediye personeli kılığına girdiler.
Allahu Ekber! Hadi bakalım.
Şehrin ortasında kazı başladı ancak bir süre sonra doğalgaz ve su hattına denk geldiler. Bu arada o noktada boş küp parçaları ve eski bir lahitin de parçası bulundu. İki hatta da zarar vermişlerdi. Mahalleli kazıyı gördü. Hem su hem de doğalgaz kesilmişti. Durumu sormak için belediyeyi aradılar. Kazı çalışmasından bahsettiler. Mahallenin telefonlarıyla definecilerin foyası ortaya çıktı. Polis 3 şüpheliyi gözaltına aldı. Bu sırada kaçmaya çalışan bir şüpheli de yakalandı. O anda kameraya yansıdı. Sorguya alınan defineciler bir suç ortaklarının daha adını verdi. O şüpheli de yakalandı. 5 şüpheli sorgularının ardından tarihi eser kaçakçılığı ve kamu malına zarar verme suçlamasıyla adliyeye sevk edildi. Valilik de yazılı açıklama yaptı. Bölgede zarar gören su ve doğalgaz hattında çalışma başlatıldığı duyuruldu.